Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün kulüple mini game oynuyoruz. Kulüpümüzün bilgilerini sona yazacağım. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta kreatör olmaya çalışıyorum. bin takipçide başvuru yapacağım. Şu anda altı yüz yetmiş beş takipçim var. Takip edebilir misiniz? Şimdi geçelim oyunumuza. Aha biri gitti. Biri de gitti. Kaldı beş kişi. Birini de vurdum, kaldı dört kişi. Birini de vurdum. Kazanan Emin Bey. Biz kulüpümüzle her gün minigame oynuyoruz. otuz iki binden yüksek herkes gelebilir. otuz iki binden düşükler ise yan kulübe gitsin, o kulüple birlikte oynuyoruz minigame'leri. üç yüz yirmi takipçim kaldı, bin takipçi olmama takip eder misiniz?